Sözlerimi damat adayına hediye, gelin adayına hediye, gelin ve damadımıza hediye olmak üzere Asr-ı Saadet'ten iki düğünü anlatarak bitiriyorum. Bunlardan biri damat adayı Hanzala. Onun da düğünü vardı. Hem de Uhud Harbi gecesi. Hanzala radıyallahu anh, genç Hanzala. Allah'ın Nebisi aleyhissalatu vesselam Hanzala'yı evlendirdiği akşam cihad emrini almıştı. Münadi Hanzala'nın yanından geçerken evinden, ya bu evlenmiştir bunu atlayalım demedi. Çünkü cihad umuma farzdı. Hayya alel cihad diyordu. Bizim gibi cami kürsülerinden Müslümanın cebinden bir milyon çıksın diye üç saat ter dökmüyorlardı. Bir kelime söylüyorlardı Allah'a aşıklarına. Hayya alel cihad bitmişti. Vaaz-ı nasihatlar, hutbeler okunmuyordu. Haydin cihada ey Hanzala. Hanzala hanımını terk etmiş. Doğru Uhud meydanına koşmuştu. Uhud'u bilirsiniz. Uhud, Uhud dağı, şehitler diyarı. Bize Hanzala'yı hatırlatan, Hazreti Hamza, Seyyidina Hamza'yı hatırlatan Uhud. Hanzala şehit olmuştu. Asker Medine'ye döndüğünde Hanzala'yı arıyordu hanımı. Bir gecelik sevgilisi, eşi. Hanzala yoktu. Dediler Hanzala nerede? Müjdeler olsun ey kadın, şehit hanım oldun deyince kadın sevineceği yerde kendini yere atmıştı. Saçını başını yonuyordu. Allah'ın Resulüne haber gönderdiler. Bu kadın çıldıracak. Günaha giriyor, isyan ediyor. Gelin kadına nasihat edin. Kızım neden ağlarsın? Şehit hanımısın. Günaha girme deyince diyor ki anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ben Hanzala'dan ayrıldığıma ağlamıyorum. Ya Hanzala'dan ayrıldığıma ağlamıyorum. Niçin ağlıyorsun? Hanzala öyle koştu ki ya Resulallah, yıkanmaya unuttu, yıkanmayı unuttu, vakit bulamadı. Cünüp öldüğü için ağlıyorum. Halinden haber gelinceye kadar ağlayacağım. beş yüz sekiz yüz kırk bir yıl sonra İstanbul surlarının üstündeki bayrağı gören göz, nur göz semaya gözünü kaldırdı. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Nur Muhammed'imiz diyordu ki, Ya Rabbi bana Hanzala'yı göster, kadına müjde vereyim. Allah'ın Resulü gördü, gülmeye başladı. Ve dedi ki vellezî nefsi biyedih. Nefsim kudretinde olan Allah'a yemin olsun ki kızım müjde. Şu anda gökte altın kaplar içinde sevgilin Hanzala'yı melekler yıkıyorlar. Cihat buydu. Allah'ın la ilahe illallah kelimesi uğrunda hak galip gelsin için mücadele edenlerin bayramı ve düğünü böyleydi. Ve sizlere Fahri Kainat'ın kızından bir düğün örneği vererek sözlerimi bitiriyorum. Hazreti Fatıma evleniyordu. Muazzam bir düğün. Dünya arzında böyle bir düğün olmuyor, olmadı ve olmayacak. Nikah Mescid-i Nebevi'de kıyılıyordu. Nikahta damat adayı Allah'ın aslanı Hazreti Ali kerremallahu veche.
Gelin adayı ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin Nur Muhammed'imizin kızıydı. Nikahın amiri Resul-i Ekrem'di, okuyordu nikahı. Kızına soracaktı, mihir kadının hakkı olduğu için tazminat, ilk defa kadından nikaha başlanıyordu. Kızım Fatıma, sen benim kızımsın. Şu anda nikah kıyıyorum, ne kadar altın istiyorsun? Kaç metre altın? Ne kadar zincir? Bu asrın zenginleri olsa ne isteyecekti acaba? Fakir gençler bu yüzden bugün evlenemiyor, yuva kuramıyor. Aynı nikahı ben kıymıştım. İki nikah Almanya'da. Biri Holland, biri Fransızdı, biri Almandı. Ne diyordu Fransız olan? Türkçe konuşuyor. Dedim mehrin ne olsun? Ağlamaya başladı. Benim mihrim şu olacak. Ağzı yanmıştı kızın. İlk evlendiği Türk beyiydi. Sarhoş çıkmıştı, perişan etmişti hayatını. Sonra Müslüman olmuştu, bir eve sığınmıştı açlıktan. Ve o evin sahipleri ona Müslümanlığı anlatmış. O sarhoş Türk Müslümanlığı öğretmemiş çünkü nefret ettirmiş. Sonra o sıcak ailenin şefkat kollarıyla Müslüman olmuştu. Ve fakir bir gençle, kendi arkadaşımla onu evlendirdim. Nikahında mihir ne olsun dedim. Dedi ki benim nikahımda şunu yazın. Evlenecek, benimle evlenecek olan bu damat adayı benim ve çoluk çocuğumun ahiretine yönelik İslam'ı terbiyeyi bana vereceğine dair söz verecek. Kur'an hayatını mihrime yazın dedi. Kur'an hayatından döndüğü an boş olsun. Dedim bu bizim görevimizdir. Altın iste. Avrupalılar kapitalisttir. Altın deyince çok sevinirler ama bu kız hayır ısrar ediyordu. Hocam Allah aşkına ısrar etme, ben bunaldım. Bana aile yuvamda Kur'an hayatını garanti edeceğine dair mihrimin altına bunu yazın diyordu. Köln'de kıydığımız nikahta şahittim ben. Nikahı eski Diyanet Reisi Lütfü Doğan kıyıyordu. Hüngür hüngür ağlamıştı. Alman kızı gelin adayıydı. Önce ne kadar mihir olsun diye sorduk. Sonra ağlamaya başladı kız. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Lütfü Doğan hocam ağlamaya başladı. Hocam niçin ağlıyorsun dedim. Ben Diyanet Reisliği yaptım. kırk senedir alimim. Kendi kızlarım dahil nikaha besmele ile başlayan ilk defa bir kıza rastlıyorum. Nikaha Bismillah diyordu Alman. Çünkü küllü emrin zîbâlin lem yubde fîhî bi bismillah fehuve ebter diyordu Peygamber. Zişan aleyhissalatü vesselam. Besmelesiz başlayan her işin sonu güdüktür.
Meclis besmelesiz kanun çıkarırsa kanunlar güdüktür. Televizyon besmelesiz açılırsa yayınlar güdüktür. İnsanlara felak, insanları felakete sürükler. Alman bunu biliyor, besmele diyordu. Ve sonra ağlayarak devam etti. Hayır dedi. Ben altın istemiyorum. Beni karanlıktan aydınlığa, zulmetten nura, tam intihar ederken hayata kavuşturan Kur'an gibi altın varken ben mihri ne yapayım diyordu. Ben beyimden bir Kur'an hediyesi istiyorum ve mihrime bunu yazın diyordu. İşte Allah'ın Resulüne kızı soruyordu. Sen neyi istiyorsun ey Fatıma? Babası devlet başkanı değil mi? İstediği altınlar gelecektir. Fatıma anamız diyor ki, ey babacığım, sen peygambersin. Allah senin duanı reddetmez. Bir dua eyle, Rabbim duayı kabul ederse nikahımı kıy. Benim nikahımda mihir duan olsun buyurdu. Ne istiyordu peygamber kızı? Peygamber-i Zişan elini kaldırdı. Gözü yaşlıydı. Söyle kızım dedi, ne istiyorsun? Dediğimi tekrar eyle baba. Ya Rabbi, Ya Rabbi, kıyamete kadar benim ümmetimden günah işleyen, günahkarların içerisinde pişman olup ağlayan, Ya Rab benim günahımı affeyle diyen ümmetimden ne kadar tövbe etmek isteyen, taib varsa, tövbe eden varsa, onların tövbelerini kabul etmen ve tövbe edenlerin geçmiş günahlarına bakmadan onları cehenneme sokmaman şartıyla kızım Fatıma'yı Ali'ye verdim diyeceksin. Allah kabul ederse nikahı kıy diyordu. Allah'ın Resulü ağlamaya başladı. Kızım dedi, babana layık olduğunu ispat ettin. Düğünde bekleyiş vardı. Cebrail gelmiyordu. Acaba ne cevap gelecek? Herkes merak içindeydi. Biraz sonra duman bulutları arasından Cibril-i Emin gözüktü, Babı Cibril'den. Cebrail aleyhisselam beyaz bir elbise giymiş, güler yüzüyle Allah'ın Resulüne elini uzatıyordu. Kıy ya Muhammed, Allah Fatıma'nın mihrini, Allah Fatıma'nın mihrini tasdik etmiştir. İşte düğününde ümmet düşünülmüş. Düğününün nikahında ümmet düşünülmüş. Kıyamete kadar gelen kadın erkek düşünülmüş. Bir İslam peygamberin ümmeti olarak gelin, İslam'ı şu memlekette daha çok ağlatmadan, Kur'an'ın yapraklarının gözyaşını çoğaltmadan, Kur'an'ın mahkumiyetine biz son verelim. Kendi elimizle Kur'an'ı yeniden dünyaya gül demeti sunan hakim bir yasa haline getirelim. Bu duygularla sohbetimizin kalplere dolması dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyor, saygılar sunuyor ve Cenab-ı Hak sohbetimizin tesirini bütün yeryüzünde İslam'ın hakimiyetine vesile kılmasını, kılmasını katından niyaz ederek, dualarımızı kabul ederek şurada iştirak etmiş tüm kardeşlerimizden vaktinizi aldığım için hakkınızı helal etmenizi istiyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.